Ve bu dönemde bütçede sosyal yardımın payını 6 kat arttırdık Fatih Bey.
Arttırdınız.
6 kat. Bakın hepsi dahil.
Buna kent lokantaları şunlar bunlar dahil mi?
Bakın şu, mesela Fatih Bey ya, sadece 100 bin öğrenciye burs vermeye kim hayal edebilir İstanbul'da? Bir tane bile vermiyordu.
Sizden önce kaç taneydi?
0, pardon 1. Bir tane işte hanımefendi 120 bin euro milletvekili yaptıkları hanımefendi 120 bin euro verdiler.
Evet. Milletvekili. Bir kişiye.
Bir kişiye. Biz 100 bin öğrenciye verdik. 7500 lira. Seneye de 15 bin lira olacak diye taahhüt ettiler.
Yıllık.
Çıkmış bugün Sayın Kurum işte 10 bin lira üniversite öğrenci bursu. Niye biliyor musunuz? Biz onlara icraatın ne olduğunu öğrettik. Dayanışmanın ne olduğunu öğrettik. 26 milyon litre süt dağıttık İstanbul'un çocuklarına Fatih Bey. 250 bine yakın çocuğa ulaştı. 650 bin annenin cebinde 0-4 yaş arası bebeği olan annenin cebinde çocuğuyla bu şehri özgürce gezebilsin diye anne kartı var.
Anne kartları.
Bunları biz bulduk. İşte askıda faturayı söylemiyorum, kent lokantası. Fatih Bey bir tane yatağı olmaz mı İBB'nin ya? Bir çocuk yatıramaz mı yani? Şimdi 5200 yatağı var. Üsküdar'ın yurt.
Yurt.
Üsküdar'ın
Kaç para yurtların şeyi, öğrenci başına kaç oluyor?
şu anda 1300 lira ayda. İçinde yemesi, içmesi,
Ha, yeme dahil.